Çorum'da ekmek beş lira oldu. Neler düşünüyorsunuz?
İyi, afiyet olsun.
Sizler?
on lira olması lazım.
Neden?
İyi, ortalık böyle işte. Herkesin cebi dolu. Başka bir şey yok.
E, oy verenler düşünsün kızım, yayından bunu da.
beş lira oldu bugün.
Olsun. Yemekten vazgeçmeyiz. Yani muhakkak şey, biz, ben restoranda çalışıyorum. Akşama kadar millet akın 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 orada yani. Paramız var çok şükür. Sadece milletimiz lüksüne düşkün olduğu için. Yani paramız yiyelim ama bitmesin istiyor. Bu yani, yoksa zam falan bizi etkilemiyor çok şükür. Tayyip babamız her şeyimizi sağlıyor. İyi günler, kolay gelsin.
Oldu Çorum'da. Neler düşünüyorsunuz?
Beter olsunlar.
Normal. Eskişehir'de de beş liraya alıyoruz zaten. Yani bu şartlarda normal.
beş lira olmayla ne yapalım? Devlet de veriyor bize, zam veriyor.
Teşekkür ederim.
Reisimiz sağ olsun. Hadi.
Sungurlu'ya bakarsan Sungurlu'da zaten aylar önce beş liraydı. Yani bence güzel fiyatlar. Çok iyi hatta. Ucuz. Tayyip babanın canı sağ olsun.
Oy verenler düşünsün.
on lira olabilir. <laughs> Benim için sorun yok.
Neden? Alım gücüm var mı diyorsunuz?
Almasak da mecburuz. Bunu vatandaş kendi düşünmesi gerekiyordu.
Gayet güzel. Devam.
İyi, yirmi lira olsun daha iyi ya.
İyi olmuş. Aynen. Çok iyi olmuş. Öyle diyorum.
daha Az bile bu bize.
Aynen, daha az.
Az bile. Biraz daha olsa daha
daha çok şeyler olacak.
Aynen öyle.
Aynen. İzleyelim, görelim.
Daha ne olacak? Aynen. Diyecek bir şey yok.
Efendim çok pahalı, bir an önce değiştirmek lazım. Haklısınız.
Ama daha yeni geçtik seçimi.
Ee, bu da oy verenlerin meselesi, doğru söylüyorsunuz. Çorum gerçekten sıkıntılı bu konuda. Asgari ücretli olan insanlar eğer dört kişilik bir aileye sahipse günde en az altı tane ekmek yemek durumundalar. Nasıl geçinilir bilmiyorum.
Teyzeciğim ekmek mi aldın?
Evet.
Bugün zamlanmış, beş lira olmuş.
He, beş olmuş, ben de bilemedim. Be, Evet.
Şaşırdın mı?
Beş tane istedi, adam dedi beş milyon ala dedim, yok. Ben bilemedim, ekmek pahalamış. He.
Kalabalık bir aile misiniz?
Evet. Bu nasıl olacak? Bu sonu ne olacak? Buna seçim verdiler, bunu başmak bize kaldı. Kirada biz nasıl edeceğiz? beş milyon ne yapacağız? Kiraya vereceğim, yiyecek vereceğim, ceyrana vereceğim.
Nasıl olacak bilmiyorum.
Yani olabilir, yani şu anda normaldir. beş lira normal. İstanbul'da da on lira olmuş. Yani şu gidişat zaten durumlar belli. Olabilir, sürpriz değil.
Ne var durumumuzda? Ne var durumumuzda?
Ya ne var durumumuzda zaten e, piyasaların durumu belli. Döviz, euro, altın, ekonomik durumlar belli zaten biliyorsunuz. Bunlara söylememe gerek yok. E, ekonominin durumunu anlıyorsunuz. Bir şey söylememe gerek yok.
Teşekkür ederim.
on lira olmazsa şaşarım zaten. Daha neler zamlanacak. Allah hayırlısını versin. Bir elisini çok karnımız dolu da diyemiyor maalesef. Hayırlısı.
Ekmek zamlandı, beş lira oldu. Neler düşünüyorsunuz?
Ne düşüneyim? Ev normal değil mi? Her şey pahalandı. Bir gün bugünü tutmuyor. Buna şükür.
beş lira oldu bugün ekmek.
Ne olmuş, ne yapayım? Aç duracak değil ki, mecbur alacağız. Zam onu yarın bir gün geri alırlar onu.
Ekmek zamlandı biliyorsunuz, beş lira oldu.
Hakkımıza hayırlısı. Zaten hiç durmuyor yerinde yani. Fiyatlar uçuyor. Fırıncılardan pidecilere savaş açmak lazım yani. Ben de aslında esnaf odalarında aşçılar lokantacılar odası sekreteriyim ama ben kızıyorum yani bu derece gerçekten çok şey. Bir ay önce fiyat zam alıyorlar, bir ay sonra bir daha alıyorlar, bir ay sonra bir daha alıyorlar. Ucu yok bunun, sonu yok. Allah millete, vatandaşa yardımcı olsun yani. Kolay gelsin size.
Yoksulluğa yeniden başladık. Ne düşünecek? Fakirlik. Ya, yapacak bir şey yok. on lirada olsa yemeyince durulmaz. En mı ya yemeyeceksin ya acı olacaksın. Yeniden çiftçiliğe mi başlayacaksın ya diyeceksin. Onu da alıp satamıyorsun gübresi fiyatı. Mazot yapacak bir şey yok anneciğim. He?
Emekli misiniz?
Bir emekliyle geçiliyor mu? Emekliyim evet. Emeklinin yeteceği mi var? Verdiği bize beş buçuk milyar maaş. Neye harcayacak onu? Etin kilosu olmuş üç yüz dört yüz lira. Nerede alıp yiyor? Yemede karada kolay yok. Yapacak da bir şeyimiz yok yani. Ya.
Ben İstanbul'dan, biz de yedi liraya alıyoruz. Burası normaldir. Buğday şekeri topraklarımız bol olduğu üretimde beş lira olduysa bunu anlayışla karşılamak gerekiyor. Niye? Her şeye zam geldi. İnsanın hayatına zam gelmedi. Niye? Fakirliğe devam ediyoruz. Başka hiçbir açıklama yapmayın.
beş lira az bile az.
Neden böyle düşünüyorsunuz?
Şükürcü bir topluma az bile. Adam karın, yani yavan ekmeğine karın doyuruyor, şükrediyor. Yavan ekmeğe şükredilmez kızım. Kafayı çalıştıracak. Beni yöneten altı yüz insan kuyu kebabı yiyor. Ankara'da düşün, sırtımızda her türlü şey bedava, sağlığı bedava, kesinti yok, ilaç katkı payı, eczane katkı payı, doktor katkı yok. Emekliye var. Adam yine de şey yapıyor ya, alkış tutuyor. Bunlar yanlış kızım. Yazık bu ülkeye, yanlış. Ben kendi adıma değil, bu halkın soyulan, sömürülen toplum adına üzülüyorum.
Ha yayınlayamayacaksanız aman hiç şey yapmayın yani hiç yemin ediyorum.
Hepsini yayınlayacağız, merak etmeyin.
Nefsi, nefesimi harcamayın boşa.
Yok, hepsini yayınlayacağız.
Benim hiç kimsede korkum yok yani hiç. Bu ülkeye bir tane reis gelmiştir. O da Cumhurbaşkanı eski bizi bu ülkeyi bize bağışlayan Mustafa Kemal Atatürk. Ben başka reis tanımam. Öyle lafına reis falan olmaz. Yani ekonomisi güçlü olan ülkelerin siyaseti de güçlüdür. Siyaseti zayıf olan ülkelerin ekonomisi de zayıftır. Bu kadar basit. Eşittir. İkisi orantılıdır. Yani sen istediğin kadar tantun konuştur. Ekonomi belirler, güçlü siyaset belirler. Bir ülkeyi yöneten insanlar önce ülkeyi iyi tanıyacak, dünyayı iyi tanıyacak. Sosyal, kültürel bilgileri olacak. Böyle olmaz. Yazık. Olan işte yoksul halkı oluyor. Şükür. Neyine şükür? Paran varsa şükür, şey, huzurun varsa şükret diyeceğim. O da parayla oluyor. Sağlığın varsa şükret diyeceğim. O da parayla oluyor kızım. Kuru kuruya şükür olur mu ya? Şükür. Bu sabah aldım işte ekmek beş lira. Benim evime üç maaş giriyor. Ben isyan ediyorum. Adamı ben hayret ediyorum. Kafayı yiyeceğim. Bu zaman bana ben mi deliyim bunlar mı akıllı, akıllı diyorum. Ya yemin ediyorum ya bu kadar bunalıyorum ya. altmış altı yaşındayım, ömrüm mücadeleyle geçti. Halen adam bakıyorsun. Bu nasıl bir ülke ya? Buna deli psikolojisi denir ha. Şizofrenik. Yani düşünün kızım, ben kendimde örnek vereyim de size yaşı olmasın. Siz bana hangi türlü kötülüğü yapıyorsunuz, acı çektiriyorsunuz, her türlü hakareti yapıyorsunuz, aşağılıyorsunuz. Dönüyorum ben sizi seviyorum ya. Olamaz ya. Olamaz hanım kızım.
Olması gerekiyor ya. Değil mi? Her şey yükseliyor çünkü.
Maliyetler artıyor.
Artıyor, evet.
Hı hı.
Yani alt kesime Allah sabırlar versin. Ne diyeyim, yardım etsin.